Efendim merhaba. Umarım iyisinizdir. Bu koşullar altında nasıl iyi olacaksınız onu da çok merak ediyorum ya. Şimdi efendim sizle bu buluşmamda hem bir dış politika üzerine hem de içeride olan bitenler üzerine konuşmak istiyorum. Dış politikada neden üzerinde duracağım? Dış politikayı niye önemsemekteyim şu an için? Sebebini söyleyeyim. İktidara yakın televizyonlardaki yorumcuları dinlediğimizde, gazeteleri okuduğumuzda hep Cumhurbaşkanı Erdoğan için asrın lideri diye bir ifade kullanılır. Ama ben masalara bakıyorum. Gerek Washington D C'deki, şimdi gerek Fransa, Paris'te biliyorsunuz Şam yönetimi unsurlarıyla S D G unsurları, başka aslında şöyle demek daha doğru olur, İsrail'le Suriye unsurları, temsilciler bir araya getirilip bir takım görüşmeler yaptırılacak. Bu görüşmelerde bir, Türkiye yok. Yani neden Türkiye'de yaptırılmıyor? Bakın Türkiye yok. İkincisi Washington D C'deki Trump Avrupa'nın işte önemli gördüğü, evet Birinci Dünya Savaşı'ndan itibaren baktığımızda, İkinci Dünya Savaşı'na baktığımızda buranın önemli ülkeleri İngiltere, Fransa, Almanya, İtalya masadaydı. Finlandiya Cumhurbaşkanı da o masada. Finlandiya Cumhurbaşkanı tabii durumu özel. Zaten o kendi durumunu açıkladığı için masada olduğunu ötekilere karşın. Çünkü o Cumhurbaşkanı sıfatıyla geldi oturdu oraya. NATO Genel Sekreteri var. İşte von der Leyen Avrupa Birliği'nin temsilcisi olarak masada oturmakta. Bir de Zelenski'yi orada tuttular. Bakın şimdi bu fotoğrafa baktığımızda, bu devletleri saydığım zaman gördüğümüz manzara ne? Birinci Dünya Savaşı'nı da da savaşın Avrupa'nın göbeğinde savaşmış olan bu devletler sonuçta ne oldu? <clears throat> Bunlar savaşı bitirmeyi beceremediler. Yine A B D devreye girdi. İkinci Dünya Savaşı'na bakın, yine bunları sayıyoruz. Ne oldu? Yine bunlar savaşı bitirmeyi beceremediler. A B D devreye girdi, savaşı bitirdi. Sonra yirminci yüzyılın her zaman söylediğim en çirkin, en ahlaksızca, bağışlayın beni, en alçakça yapılmış olan soykırımı, işte Sırpların Boşnaklara karşı yaptıkları, o dünyanın o en güzel insanlarına karşı yaptıkları o soykırım yine kimin tarafından sonlandırıldı? A B D tarafından. Onun için Trump şunu söylüyor. Arkadaş ben burada büyük abi olarak oturuyorum, haddinizi bilin. Evet işte sizlerin hepinizi yine ben karşıma dizdim. Şimdi sevgili arkadaşlar, burada bu kadar önemli olaylar oluyor. Yani Ukrayna ve Rusya. Trump işin en başına itibaren bunu işte on beş günde bitireceğini söylemişti ama tabii ki o günden bugüne kadar onu bitiremedi. Daha sürüyor, o ayrı bir husus. Ama orada bir şey söyledi. İşte altı tane savaşı bitirdim dedi. Birisi de nükleer savaştı. Pakistan'la Hindistan arasındaki efendim olası savaşa tırmanabilecek olan o gerginlikten söz ediyor.
Ama bu tarafa geri dönüp baktığımızda işte Putin'le Zelenski'yi bir araya getireceğini, o görüşmelerde kendisinin de olacağını söyledi. Fakat dikkatinizi çekerim, hiçbirisinde efendim Türkiye'de olacak görüşmeler ya da işte medyanın tanımladığı, iktidara yakın medyanın tanımladığı şekliyle ve meydanlarda söylendiği şekli ile söylüyorum ifade, asrın lideri Erdoğan'ı buralara davet etmiyorlar. Şimdi bakın düşünelim. Karadeniz'de en uzun deniz sınırı olan ülke kim? Türkiye. İki Karadeniz ülkesi Ukrayna ve Rusya. Orada büyük bir çatışma var. Türkiye'nin güvenliğini ve bütün bu bölge ülkelerin güvenliğini de ilgilendiriyor. İnsan şu soruyu sormaz mı ve sormakta da haksız mıyız? Neden asrın lideri Türkiye Cumhuriyeti Devleti Cumhur Reisi Erdoğan bu toplantılara davet edilmiyor? Ne oldu? Bir şey oldu. Ne oldu? O soruyu herhalde kendilerine soracaklar. Ankara'nın karar vericileri diye düşünüyorum. Öte yandan arkadaşlar bakın, burada olan Ukrayna halkına oldu. O olan Ukrayna devletine oldu. Ne diyor Trump? Diyor ki bir arkadaş artık Kırım'ı unut, Kırım Rusya'nın. Sonra Donbas burayla ilgili de diyor hiç artık bir şey söylemeyeceksin. Burası da Rusya'ya bırakılacak. Ha Rusya'da, Rusya demiyorum, düzeltiyorum, Putin de sana kendisi de bir bazı toprak tavizleri verecek. Arkadaş Putin kimin devletinin toprak tavizlerini kime veriyor? Ukrayna'da işgal ettiği toprakların <laughs> tavizlerini efendim Ukrayna'ya verecek. Yani uzun sözün kısası, Alaska'da Putin ve Trump harita yönlerine koymuş kardeşim toprakları paylaşmışlar. Bu yeni bir şey değil. Bu ne zaman oldu biliyor musunuz? Bu Suriye ile ilgili olan büyük problemde de oldu. Yoksa buraya gelecekler, işte Cölani denilen adam ve onun teröristleri, en önemli terörist o değil miydi? Ter- Başına milyon milyon dolarlar koymamışlar mıydı? Çocukların sokaktaki o kaykaylarıyla, efendim işte o bisikletlerle bu Şam'a geldiler. Ellerini kollarını sallayarak girdiler. İsrail ne yaptı? Su geçmişteki Esad'ın kurmuş olduğu Suriye ordusunun bütün lojistik merkezlerini bombaladı. Dikkatinizi çekerim, bakın orasını mayınsız tarla haline getirdi. Tıpkı bizim Suriye sınırındaki mayınları bize temizlettikleri gibi. Sevgili arkadaşlar, sonra ne oldu? Türkiye'nin demografik yapısı bozduruldu, öyle yapıldı. İşte bu gelen ülkesinden kaçanların yarattıkları büyük problemler de ortada. Sonuçta Trump ve sevgili arkadaşlar Putin paylaşmış. Bitti. Paylaşmış. İşte onun için Suriye bu kadar rahatlıkla işgal edilebildi? Rusya bakın hiç tepki göstermedi. Hiç tepki göstermedi sevgili arkadaşlar. Geldi adamlar, girdi, yerleştiler. Ha o zaman şunu düşünmemiz gerekiyor. Peki geçen programda da bir soru sormuştum. Trump ister Alaska olsun isterse Washington D C olsun. Yani o White House deniyor ya, aslında onu Türkçesi hep söylüyorum, Beyaz Ev demek sevgili arkadaşlar. O Beyaz Ev'deki o büyük <laughs> o garip toplantıda ve Zelenski oturuyor, karşısında bir harita, Ukrayna parçalanmış. Verilen mesajları görüyor musunuz? Fransa'da da İsrail ile Suriye mensuplarının toplantı yaptırılmasının da bir mesajı var. O mesaj da şu. Trump diyor ki Macron'a, Macron bak sesini soluğunu çıkarma, senin biraz zaman zaman böyle tuhaf çıkıntıların oluyor, çıkıntılık yapıyorsun. Bak sen de yaptırtıyorum toplantıyı. Niye? Suriye'nin sen geçmişte mandateriydin. Suriye senin mandandı. İfade öyle görülür. İfade edilir efendim terminolojik uluslararası ilişkilerde. Bak sen de yaptırtıyorum toplantıyı. İngiltere'ye karşı sen de yaptırtıyorum bunu. Başka bir şey daha söyledi Trump. Ne dedi? Bir, ben artık kardeşim Ukrayna'nın yeraltı, bu yeraltı zenginliklerine, madenlerine zaten el koydum, anlaşmayı yaptım. Onun dışında da şimdi ben Ukrayna için silah satıyorum doksan milyar dolar. Efendim bu dronları, İHA, SİHA'ları satıyorum elli milyar dolar. Bunu NATO karşılayacak. Doğrudan oraya vermiyorum. Ben bu tarafa veriyorum. NATO alacak silahları. İngiltere, Fransa, Almanya, İtalya, siz buna silah satabilirsiniz. Yardımı siz yapın. Yani uzun sözün kısası. Trump'ın söylediği bir şey var. Ben diyor Biden gibi salak değilim. Yazık bu bir milyon üzerinde insan öldü burada. Ben böyle şeylerle uğraşmıyorum. Ben çünkü Çin'le uğraşacağım. Ve Rusya'nın da Çin ve Hindistan'la işbirliğine gitmesi istemiyorum. Çünkü BRICS zaten var orada. Efendim ben uzun sözün kısası. Burayla uğraşacağım. Sebebi şu. iki bin yirmi beş A B D'nin ihracatı yüzde on nokta bir düşmüş. Japonya'nın da aynı şekilde tarihinin en büyük ihracatındaki en büyük düşüş olmuş. yedi nokta dokuz mu on, o da ona yakın bir şey. Dolayısıyla dünya böyle bir halde. Bu işi daha fazla uzatmayayım. Dış politikada gördüğünüz üzere Türkiye'yi masaya çağırmıyorlar, Erdoğan'ı masaya çağırmıyorlar. Şimdi diyeceksiniz ki yahu iyi güzel Erol Hoca sen bunları anlatıyorsun. Şu vatandaşın hali ortadayken Allah'ın aşkına bunlar niye konuşuyorsun? Haklısın.
yirmi milyon kişi sosyal yardımlarla yaşıyor. yirmi üç milyon icra iflas dosyası var. Bireysel kredi kartı borçları iki virgül dört trilyon liraya ulaşmış. on üç milyon sekiz yüz bin işsiz var. Memur sendikaları işte konuşuyor zam alsınlar diye. Ne olacak biliyor musunuz? O sendikaların temsilcileri konuşuyor, bağırıyor, çağırıyor, çık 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 çık. Sonunda ne olacak ben size söyleyeyim. Hükümetin onlara verdiği azıcık, daha doğrusu Erdoğan'ın onlara verdiği o azıcık zamma paraya razı olacaklar. Bakmayın siz şimdi bağırıp çağırmalarına. İşte bütün bunlar da varken ama yine konuşmaya devam edeceğiz. İşte sizlerle paylaştım vatandaşın halini. Şimdi gelelim içeriye asıl bu terörsüz Türkiye masasına. Her ne kadar ismini daha böyle tumturaklı koydularsa da her neyse yine de ben arkadaşlar terörsüz Türkiye lafında ısrar etmekteyim. Şimdi masaya baktığımızda buraya Türkiye Harp Maluller, Gaziler, Şehitler, Dul Yetimler Derneği Başkanı buraya davet edildi. Efendim <clears throat> buraya Türkiye Gaziler ve Şehit Aileleri Vakfı Başkanı davet edildi. O başkanının bir cümlesi var Lokman Aylar'ın. Şehit helvası evinizde kavrulmuyorsa, insanın canını çok acıtıyor tabii bu cümle. Mustafa Işık'ın diyor ki korkumuz teröristlerin cezasız kalması. Şimdi sevgili arkadaşlar masaya bakalım. Şimdi masanın temsilcileri kimler? A K P, M H P, Hüdapar. Bunlar birlikte. Yek vücut. Bunlar aynı şey. Peki C H P o masada, C H P niye masada ısrarla? Abdullah Öcalan istedi baştan itibaren gelsin C H P otursun. Çünkü C H P'yi oturtmazsanız bunun meşruiyeti tartışmalı hale gelecek. Bilemem orada işte on dokuz maddemiz var dediler. O ne olur ne biter onları bilmiyorum ama ben asıl geri dönüp şunun üzerinde duruyorum. Şimdi DEM Partisi temsilcilerinin baştan itibaren söyledikleri mesele neydi? Bir, Abdullah Öcalan'ın serbest bırakılması. İki, hapishanede bulunan teröristlerin serbest bırakılması, çıkarılması ve hatta işte bunların siyasete dönmeleri, Abdullah Öcalan da dahil olmak üzere siyaset yapabilmeleri, sonra Kürtçenin eğitim öğretim dili olması, işte anayasada bir takım değişiklikler yapılması, bir dizi. Artık başınızı ağrıtmayın, bunları biliyoruz. Peki şimdi Mustafa Işık, Türkiye Harp Malulü Gaziler Şehit Dul Yetimler Derneği Başkanı ne demiş? Bak o şunu söylemiş. Kürtlerin tek temsilcisi olarak efendim bu teröristleri göstermek ya da DEM'i göstermek kardeşliğimize zarar vermektedir. Korkumuz teröristlerin cezasız kalmasıdır. Kısmi af ya da genel af konusunun gündeme gelmesini asla kabul etmiyoruz. Terörle mücadele yasasında bir değişiklik yapılmasını istemiyoruz. Şehit aileleri ve gaziler olarak eşit yurttaşlık, ana dilde eğitim taleplerini Türkiye Cumhuriyeti'nin bölünmez bütünlüğüne tehdit olarak görüyoruz. Suç işleyen, kurşun sıkan, bomba atan kimse cezasını çekmelidir.
Terörist başı Öcalan'ın serbest kalmasını, teröre bulaşanların Covid on dokuz ya da yaşlılık, hastalık gibi gerekçelerle salıverilmesini asla kabul etmiyoruz. Peki şimdi söyleyiniz, eğer gerçekten Mustafa Işık Bey bu söylediklerinde ısrarcı olacaksa ve bunlar yapıldığı takdirde sineye çekmeyeceklerse söyler misiniz bana bu masadan ne çıkacak? Bakın baştan itibaren de söyledim, bir daha söylüyorum. Ben bu masada zaten bir başarı çıkacağını falan bunu düşünmüyorum. Bakın bunu düşünmüyorum. Eğer bu şehit gaziler, bu vakıflar, dernekler, temsilcileri, aileler, tekrar söylüyorum, şunları ifade ediyorlarsa buradan efendim bir sonuç çıkmayacak. Peki burada yine Lokman Aylar'ın bir lafı var. Silahların susması yetmez. Terörün finansal kaynaklarının kurutulması şarttır. Şehit helvası evinizde kavrulmadığı sürece size tatlı gelecektir. Dedim ya, insanın çok canını yakıyor, çok canını acıtıyor bu cümleler. Yine başka temsilcilerin konuşmaları var. Artık onları gündeme getirmeyeyim efendim. Zaten takip ediyorsunuz. Ha, o halde şimdi ne var? Demin temsilcilerinin ortaya koydukları, ifade ettikleri masada kendileri açısından olmazsa olmaz diye gördükleriyle burada ifade edilenler arasında çok büyük bir çelişki ve uzlaşmaz çelişki var. Peki şimdi bu nasıl aşılacak? Şimdi öte yandan Meclis Başkanı'nın da söylediği bir korku, kuşku, endişe, telaş var. O telaş da ne? Efendim işte bu böyle olmazsa, yani buradan istediği şekliyle, iktidarın istediği şekliyle ve DEM'in istediği şekliyle kararlar çıkmazsa bu Türkiye'nin çok aleyhine olacak. Zaten efendim İsrail de Türkiye'ye saldırmak istiyor. Zaten Türkiye'yi efendim bu nedenden dolayı da parçalatılmak isteniyor. Yahu şimdi burada DEM Partisi mensuplarının, P K K'nın mensuplarının, S D G'de P K K demek zaten, mensuplarının istedikleri, arzu ettikleri şey neydi? Bu Anadolu topraklarında iki farklı milletin varlığının kabul edilmesi, dolayısıyla burada bir yeni siyasal sistemin adını ne koyarsanız koyunuz <clears throat> sevgili arkadaşlar, kurulması, kurdurulması. Yani ulusa, yani uzun sözün kısası. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç. bin dokuz yüz yirmiden itibaren o mücadelenin tarihini başlatmakta aslında büyük de bir yarar var ama neyse, Cumhuriyet'in ilanını efendim milat alayım. O günden bugüne kadar geçen işte yüz iki yıl, yani yüz yılı devirdi. O halde ne deniyor? Ona birinci Cumhuriyet diyorsak şimdi bir ikinci Cumhuriyet efendim formatlanmasının talebi var. İşte o talepte bu ulusal üniter devletin artık çok yaşadığı, yüz yaşını geçtiği, bundan sonra yeni bir yapının buraya gerekli olduğu, o gerekli olan da adını Anadolu Cumhuriyeti mi koyarsınız? Daha önce de bunlar konuşuldu.
Ben siz anlattım da bir daha bir daha kendimi de tekrarlamış olmayayım. Sizin de kafanızı bu tekrarlarla şişirmemiş olayım. Devamlı takipçiler açısından söylüyorum. Sonuç olarak bütün bu taleplerin masada olduğu, anayasanın sevgili her ne kadar meclis başkanı anayasa işte tartışılmayacak, burada anayasa tartışılmıyor, anayasa yazılmaya çalışılmıyor gibi şeyler söylüyor olsa da arkadaşlar bunlar tartışılıyor. E işte bu söylenenler ortaya bize neyi koyuyor? İşte Mustafa Işık'ın söylediği çok net biçimde altını çizdiği hususlar ortada. Dolayısıyla şimdi buradan ne çıkar ne çıkmaz, tabii ki arzu ettiğimiz şey nedir? Terörün olmaması. Ama unutmayalım ki S D G diye bir gerçek var. Yani P K K her ne kadar Irak kesiminde o silahlar milahlar göstermelik yakıldı edildiyse bu tarafta S D G ne söylüyor? Ben diyor Şam <clears throat> merkezi otoriteyle falan kardeşim hiç uzlaşmam, silah da bırakmam. Ne olacak şimdi? E ne olacak şimdi sorusunun yanıtı çok çıplak. Pentagon iki bin yirmi altı bütçesinde adamlara para ayırmadı mı? Hala ülkenin güneyinden kuzeyine S D G'ye <clears throat> sevgili arkadaşlar tırlarla yardım gitmiyor mu? Gidiyor. Peki, şimdi bu konuyu da böyle kapatayım. Çok enteresan bir şey var yine iç politikada büyük bir çekişme, tartışma, kavga, adını ne koyarsanız koyunuz. <clears throat> M H P ile C H P arasında devam ediyor. Bir kişiden söz ediliyor. Kişinin adı efendim ülkücü Aziz İhsan Aktaş, bu itirafçıyı öldürmekle suçlanan, yani daha doğrusu öldürme teşebbüsünde bulunacağıyla suçlanan Selahattin Yılmaz. Bu hakim karşısına çıktı. Silahlı suç örgütü, işte üyesi olma, kurma, İ B B operasyonunda etkin pişmanlık yasası veren, demin söylüyorum bu iş adamı Aziz İhsan Aktaş zaten herkesin başını belaya soktu. Efendim sözüm ona bunu öldüreceklermiş. Peki ne <laughs> tutuklandı. Bakın ne cevap veriyor. Bu telefonunda teşekkürler, biraz daha uzağa koysaydım ben ulaşamasaydım. Sağ olun, var olun. Sen de iktidar mensupları gibisin ha. Bir bardak efendim suyu bile görüyorsunuz, fazla görüyor ya. <clears throat> Alıştılar ya artık. Teşekkür ederim, sağ ol Yaşınay. Telefonunda şöyle bir ifade çıkıyor. Opet Aziz İhsan Aktaş. Bu ifadenin neden kullanıldığını sormuşlar. O da açıklamış. Evimin yanında demiş yirmi yıldır Opet bu benzin istasyonu var, ben bunu almak istiyordum. İşte sonra burası vazgeçilmişti. İşte burayı satın alma eğilimim oldu. İ B B operasyonları olmadan önce burayı bu kişi satın almış. Bu Aziz İhsan Aktaş abi ne marifetli adam ya.
Arkadaş ne marifetli adam bu ya. Yalnızca bu değil. Şimdi bir avukat kadın var, genç kadın. Aman Allah'ım ya Rabbim. Bir saydılar, ne şirketleri var bu kadının bu kadar genç yaşta. Yani şöyle bir şey var. Yaşına baştan yanlış yaptık biz ya.
Evet.
Biz, biz yanlış yaptık baştan ama senin yüzünden oldu. Evet bak, sen de yanaşmış olsaydın iktidara şimdi hiç uğraşılmayacaktı böyle şeylerle. Oo, ne şirketlerin vardı şu anda, kaç tane. Şimdi efendim diyor ki, çok enteresan ama bu Yılmaz'ın verdiği ifade, Selahattin Yılmaz'ın cümleye bak. <laughs> Diyor ki Aziz İhsan Aktaş denilen kişi devletimize faydalı olmak için itirafçı olmuş. Ben devleti savunan biriyim, bu açıdan bakıldığında adamı vurdurtmam imkansız. <laughs> Arkadaşlar ülkeye bakar mısınız ya? Allah'ınız aşkına şu ülkeye bakar mısınız? Ya neler kuruluyor, neler oluyor ya? Neler oluyor ya? Ayrıca sokakta insanlar öldürülüyor, çeteler kurulmuş. Bakın Ankara'da yirmi iki yaşında gencecik bir fidan çocuğu. Aynı aile mensupları, baba, işte dört tane oğul bir araya geliyor. Öl, çocuğu bıçaklayarak öldürdüler. E çocuğun suçu ne? Annesine ve on beş yaşında kız kardeşine sarkıntılık yaptıkları için çocuk müdahale ediyor. O çocuk öldürülüyor. Sonra adamların sosyal medyada bir çıkıyor fotoğrafları. Geçmişte de ellerinde işte otomatik silahlar bilmem ne, yine başka bir genç çocuğa saldırmışlar, kulağını kesmişler. Bir de bunları yayınlamışlar. Neyi merak ediyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Bunlar sosyal medyada yayınlanıyor değil mi? Çok güzel. Benim gibi insanlar ve başka işte akademisyen, gazeteci, sosyal medyada bir şey söylüyorsan, ki ben televizyon canlı yayınlarda konuşuyorum, işte YouTube var, Allah'tan sosyal, sosyal medyam yok benim. Bildiğiniz üzere. Başkaları için söylüyorum. Bir satır yazı yazıyor. Polis anında kapısında. Peki arkadaş, <laughs> düşüncesini ifade edenlerin kapısındasınız. Bu cinayet şebekelerinin, bu katiller sürüsünün üstelik de videolar çekerek yayınlıyorlar. Niye bunların kapısında yoksunuz? İnsanları öldürdükten sonra kapılarında varsınız. Neden?
Orada da yoklar vallahi.
Efendim?
Orada da yoklar.
Orada da yoklarmış. Yaşınay öyle söylüyor. Orada da yoklarmış.
Ölen öldüğüyle kalıyor.
İnsanlar öldüğüyle kalıyor diyor. Söyleyeyim yani. Ne diyeyim? Haksız da değil be kardeşim ya. Haksız da değil. Haksız da değil. Ne söyleyebilirim ki ben? Neyse ben yeniden tekrar burada gerisin geriye döneyim. Şimdi bakalım arkadaşlar. Böyle bir Türkiye fotoğrafı var. Şimdi bu Türkiye fotoğrafı içerisinde Erdoğan'ın bir büyük başarısı var. Bak o büyük başarısı nedeniyle de hep helal olsun. O helal olsun. Niye biliyor musunuz? Söyleyeyim size. Seçilmiş <laughs> ilçe belediye başkanları, belde belediye başkanları, işte Aydın örneğinde görüldüğü gibi il belediye başkanları ya da büyükşehir belediye başkanlarını kapısına getirip zincirledi. Helal olsun. Daha önce parti başkanlarını da getirdi kapısına zincirledi. Yani şöyle bir şey söylüyor. Diyor ki seçim döneminde bu C H P, öteki partiler kendilerini yırtsın, başkanlıkları alsınlar. Seçimden sonra ben herkesin karakterini, kişiliğini, neye tamahkar olduklarını çok iyi biliyorum. Onları nasıl olsa ben getiririm, kapıma bağlarım kardeşim. Ya bu büyük başarı değil de nedir? Lütfen söyler misiniz bana ya? Söyler misiniz bana? O fotoğrafa bakın, Özlem Çerçioğlu'nun A K P'de katılıştaki konuşmada. Bir de çok merak ettim. Erdoğan Bey eşi hanımefendi. Yanında da kamuoyu araştırmalarını yapan danışmanı var biliyorsunuz. Onu da yanına oturtmuş. O çok enteresan. Yani şöyle söylüyor, benim birinci adamım diyor. O da o da müthiş bir şey. En önde oturmuyor. Kaç? Üçüncü sıradaydı galiba. Yani en öndeki sırada oturmamıştı. O da çok ilginç geldi bana. Müthiş. Müthiş. Ne diyebilirim ki sevgili arkadaşlar? Ne diyebilirim ki? Umarım bütün bu akışlar eder, gerçek bir demokrasinin kurulacağı güne bizi akıtır. Biz de o günleri yaşarız. Buranın bir hukuk devleti olduğu günlerini yaşarız. Kendi adıma en azından ben bunu söylüyorum. Ama şimdi Bilge Gürs, Türkiye Şehit Yakınları Gaziler Dayanışma Vakfı Başkanıymış efendim hanımefendi. Tarihi bir dönüm noktasındayız diyor. Doğru. Tarihi bir dönüm noktasındayız da şehit ve işte yakınları gazilere yaklaşırken de hassas olunmalıdır diyor. Tamam, barıştan söz ediliyor. Demokrasi, işte kocaman bir isim koydular oraya. Ama unutmayalım ki Cumhuriyet Halk Parti'nin on altı belediye başkanı şu anda hapishanede. Bunların emrinde çalışan işte yüzlerce sayısını bilmiyorum artık. Yani bilmiyorum, sapıttım gittik. Hapishanedeler bunlar, tutuklular. Peki bu masada konuşulan barış nasıl tesis edilecek? Yani nasıl kurulacak? Nasıl olgunlaştırılacak? O zaman Cumhuriyet Halk Parti'nin temsilcileri evet bunları orada dile getiriyor, getirecekler, doğru. Ama arkadaşlar buradan nasıl sonuç alınacak? Nasıl? Bir de Zafer Partisi Genel Başkanı, hadi onu başka programa bırakayım. Kemal Kılıçdaroğlu ile oldu söylemi vardı. Ona Kılıçdaroğlu'nun avukatı çok da çirkin ifadelerle bir yanıt verdi. O ayrı bir konuşulacak konu. Şimdi Kemal Kılıçdaroğlu başkan olmak istemedi, doğru da <laughs> dün, dün geceki programda da kendisine sordum. E, Sinan Oğan başkan olmak istedi mi? Hani Ata İttifakı kuruldu, onlar oldu, bunlar oldu falan filan. Sonra neler oldu? Her neyse. Onu da bir hatırlatmış olayım. Arkadaşlar sizlere. Umarım ki burası gerçek bir laik demokratik cumhuriyet olacak ve hukuk devleti olacak. Burası çeteler cumhuriyeti olmayacak. doksanlarda bu ifadeyi kullanıyordum. iki bin yirmi altıda da yeniden kullanacağım hiç aklıma gelmiyordu. Bir de son cümle, yani iki bin yirmi beşte olduğunu biliyorum. iki bin yirmi altıyı bilerek kullandım Yaşınay. Efendim, bir de şunu söyleyeyim. Erken seçim, erken seçim deniyor ya, herkes umutla bekliyor. Bakın öyle bir şey yok. iki bin yirmi yedinin ilk dört ayından sonra konuşulacak bir meseledir. O nedenle hesabınızı, kitabınızı, umutlarınızı, hayallerinizi, her şeyini efendim buna göre kurgulayın. Ama ha arada başka gelişmeler olursa onu bilemem. Kaderle ilgili gelişmeler artık onlar, ama siyasal gelişmeler açısından baktığımız zaman işin gerçeği de budur efendim.